Merhaba hanımlar, Oya ve Dantel Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmını tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Bugün bu videomuzda bu oyanın yapım aşamasını anlatacağım. Bu oyanın ismini ben küpeli fıstık oyası koydum arkadaşlar. Artık ismi sizlere kalmış. Ben öyle koydum, uygun görürseniz. Bu arada dediğim gibi müsait oldukça videolarınıza yer veriyorum. Bütün oyalarım videolar siz üyelerden gelen oyalara video çekiyorum hanımlar. Hani kendi başıma oturup da bunu da çekeyim demiyorum. O yüzden hani beğenmiyorsunuz, üyelerimden geliyor. Neden beğenmiyorsunuz bilmiyorum ama böyle beğenmediğiniz gibi bir de yorumlar yapıyorsunuz saygısızca, fütursuzca. O yorumların hiçbirini kimse göremiyor. Çünkü spama düşüyor. Diğer üyelerim görmüyor. O yüzden kendinizi yormayın. Ben görüyorum anında. Spama düştüğü için siliyorum ve engelliyorum. Artı çokça video yüklediğimi, ne bu ya çokça video yüklüyorsun, durmadan mı video yüklenir diye yorumlar alıyorum. Bu kanalın ismi video kanalı arkadaşlar. YouTube video kanalıdır. Burası da video kanalıdır. İstemiyorsanız, sevmiyorsanız, hoşunuza gitmiyorsa nasıl abone olduysanız öyle çıkabilirsiniz istemeyen kişiler. Bu kanalın ismi video kanalı. Video yükleme platformu burası. Yani burada video yükleniyor. Yapacak bir şey yok hanımlar. Yani sevmeyen kişilere, kötü yorum yapan kişilere söylüyorum. Bir de kendinizi çok fazla yormayın. O kadar yazıp o kadar kötü sözler sarf ediyorsunuz ama inanın ki kimse okuyamıyor. Direkt spama düşüyor, ben okuyorum. Bilin istedim. Haydi hanımlar, bismillah diyelim, başlayalım oyamızın yapım aşamasına. Evet arkadaşlar, yazmamızın tığ battısını yapalım öncelikle. İkinci sıramızda önce bu küpe kısmını adlandırdığım yeri yapıyoruz. Yeşil kısmı, sonra üzerine fıstıklarını yapıyoruz hanımlar. İki sıradan oluşan bir oyamız. Tığ battığımızı ipimizi sabitleyerek işimize başlıyoruz ve bir örümcek çekiyorum ipimi sabitledikten sonra. Üzerine 12 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 zincirimi buradan örümceğin tepesine batıp kapatıyorum. Şimdi 6 veya 7 çekelim hanımlar. 6 veya 7 yeterli geliyor. Benim elim sıkı, 7 çekeceğim. Eliniz gevşekse sizler 6 çekebilirsiniz. Şimdi 7 zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Döndürüyorum oyamı. Bunun buradan giriyorum, ortasından kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5 zincir çekip tekrar aynı noktaya girip kapatıyorum. Şimdi yine 7 zincir. 5, 6, 7. Şimdi aşağıdan buradan dibinden 7 zincirimi kapatıyorum.
Rahat dönmek adına bir zincir çekip 7 zincirimi dibinden kapadım. Bir zincir çekip rahat dönmek adına döndüm. Şimdi bu zincirimin arasına bakın. Kameramı sabitlemem gerekiyor. 7 zincir çekip batmıştık ya. O zincirin arasına girip bir sık iğnesi, 2 sık iğnesi, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 10. sık iğnemi bu 5 zincir çekip kapatmıştık tepeye. 10. sık iğnemi oraya bir tane yaparak geçiş yaptım. Şimdi 6 zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Başına bir kez doluyorum. Bu yuvaya giriyorum. Önce bir kez, sonra 2, sonra 2. Araya 2 zincir çektim. Başına bir kez doladım. Tekrar yuvaya girdim. Önce bir kez, sonra 2, sonra 2. Araya 2 zincir, tekrar yuvaya girdim. Başına dolayıp 3 kere de çıktım. 3 tane yuvamız oluştu. Tekrar 2 zincir, başına bir kez dola, yuvaya gir. Önce bir kez, sonra 2, sonra 2. Şimdi hanımlar 6 zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6. 4 tane yuvamız oluşunca 6 zincir çekip başına dolamadan dibine batarak 5. yuvayı elde ediyoruz. Aşağı inmek için dibine batıyoruz. Şimdi hanımlar buradaki zincirime geçiş yapıyorum. 9 tane sık iğnesi yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Şimdi bakın. Buraya, bu kısma, buraya bir sık iğnesi yapıyorum. Toparlamak adına altını. İnşallah rahat gözüküyordur diye umut ediyorum. Şimdi bakın 9 tane sık iğnesi yaptım. Şuradan örümceğin tepesine bakın. Buraya batıyorum. Bir sık iğnesi yapıyorum buraya da. Alt kısmını toparlamak adına yapıyoruz. Bakın. Bir tane zincir çekip örümcek çekiyorum. Şimdi aşağıdan 1, 2, 3 kutucuk sayıp 4. kutucuğuma örümceğimi kapattım. Şimdi arasına bakın böyle bir örümcek yapıyoruz batmak için geçişlerde. Örümcek çekiyorum. Üzerine bir daha aynı boyutta örümcek çekiyorum.
1, 2, 3 kutucuk atlayıp 4. kutucuğuma kapatıyorum. Tekrar örümcek çekip üzerine 12 zincir çekip aynı buradaki gibi işlemi yapıyoruz. Buradaki işlemi yapınca örümcek çekip 3 kutucuk atlayıp 4. batıp böyle ikili örümcek yapıp tekrar bu işlemi yapıyoruz hanımlar. Alt yapısı böyle, üstüne geçelim. Üst kısmını yapmak için ilk önce ilk başlarken bu birinci yuvadan yaptığımız birinci yuvadan ipimizi şöyle bir sabitliyoruz ilk başlarken hanımlar. 9 zincir çekiyorum ipimi sabitledikten sonra ilk yuvaya. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi fıstık oyası yapacağız. Parmağımın üzerine ipi koyuyorum. Buradan ilmek alıyorum. Dibinde sıkılıyorum bir zincir çekip. 2. İlmek aldım. Dibinde zincir çektim, sıkıladım. 3. İlmek aldım. Dibinde zincir çektim. 4. Zincirin altından giriyoruz. Zincire batmıyoruz. Altından girdim. Böyle ilmeğimi aldım. Dibinde bir zincir çekiyorum o ilmeğin. Hafif uzatıyoruz. Bakın 5. Bu işlemi 15 tane olana kadar yapıyoruz. 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ve 15. Bakın. Şimdi bunun hepsini şuradan şöyle ilmeğimi alıyorum. Hepsinin içinden geçiyorum. Bakın böyle bir geçiş yaptık. Şimdi ikinci sıradaki yuvaya giriyorum. Burada böyle sıkılıyorum bunu, fıstığımı. Tekrar üzerine 9 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Bakın birinci fıstığım. Tekrar altından giriyorum, ilmek alıyorum, dibinde zincir çekiyorum. 2, 3, ilmeğimi aldım, zincir çektim dibinde. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Hepsini birden çekiyorum. İlmeklerimin. Bakın. Şimdi sıradaki yuvaya kapatıyorum.
Bu işlemi 5 kez yapıyoruz hanımlar. Bakın ilkini ipi tutturdum ilk yuvada yaptım. Aynı yuvaya kapattım. Sonra 9 zincir çektim. Yine yaptık. Şimdi hemen yanındaki yuvaya kapatıyoruz bunu bakın. İçinden geçtim ilmeklerimin hepsini. Yandaki yuvaya girdim. Buraya sıkılıyoruz böyle. Tekrar üzerine 9 zincir çekiyorum. Bakın arkadaşlar. 9 tane zincirimi çektim. Şimdi yine alttan ilmek alıp zincir çekiyorum. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Bakın hepsini birden çekiyorum. Bakın böyle ipim de duruyor. Şimdi yandaki yuvaya giriyorum tığımı. Buradan ilmeğimi alıyorum. Buraya sıkı bir şekilde kapatıyorum. Tekrar 9 zincir çekiyorum üzerine. 8 9. Aynı işlemi burada da yapıyoruz hanımlar. 5 tane olana kadar. 5. fıstığımı da son yuvama bakın kapattım arkadaşlar. Aynı şekilde 5 tane fıstık oldu. İlk başladığımız yuvaya ilk fıstığımızı kapatıyoruz. Sonra 9 zincir çekip fıstık yapıp diğer yuvaya. Sonra 9 zincir yapıp çekip diğer yuvaya, 5 yuvamızda tamamlıyoruz. Şimdi buraya da kapattık. Bir zincir çekiyorum ve örümcek çekiyorum hanımlar burada. Aşağıda ikili örümcek yapmıştık ya arkadaşlar. İşte buradan tutturmasını yapıyoruz. Ortasından bakın. İkili örümceğimizin ortasından örümceğimi tutturuyorum. Çekmiş olduğum örümceğimi. Şimdi tekrar örümcek çekiyorum. Bu kanada geçiyorum. Buradaki yuvalarıma ilk kanadına geçiyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. Şimdi yine buradaki işlemin aynısını burada da yapıyoruz hanımlar. Fıstık yapıyoruz. 9 tane zincir çekip zincirin altından girip ilmek alıyoruz. Dibinde zincir çekiyoruz ilmeğimize. İşlem bu. Aynı buradaki işlemle yapıyoruz. Yine burada da hanımlar bakın bitince 9 şuradaki ikili örümceğe örümcekle tutturuyoruz. Yapım aşaması böyle. Şöyle göstereyim. İnşallah anlatabilmişimdir hanımlar. Yapacak olan arkadaşlar hepinize kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı unutmayın.